İlk önce şerbetimizi yapmakla başlayalım. Tencereme böyle 200 milimlik bardakla 2,5 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı su koydum. Bir dilim limonumu sıkıp ocağıma alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika sonra ocağımın altını kapatacağım. Şimdi ilk önce bardağıma ılık süt koydum. Bir tatlı kaşığı kuru maya, 2 tatlı kaşığı da şekerimi ilave ediyorum. Şöyle çok az karıştıralım. Bardağımız da mayalansın. O bir kenarda dursun. Ben şimdi böyle bir kabımın içine 1 su bardağı irmik, 2 çay bardağı da un koyuyorum. Şöyle hepsini koyalım. Şöyle 1 çay kaşığı kadar da tuz ekleyeceğim. Şöyle çok azıcık da tuz ekledim. Şöyle bir karıştıralım. İrmiği koyma sebebimiz arkadaşlar, böyle tek un koyduğumuzda hamursu kalabiliyor. Böyle irmik koyduğumuz zaman dışı daha çıtır çıtır olacak. İçi daha böyle hamursu olmayacak. Şöyle mayamı da ekledim. Bir tarafta da 450-500 milimlik bir su hazırladım. Böyle bozadan daha böyle akışkan bir kıvamda hamur elde edeceğiz. Böyle pankek hamuru gibi. Şöyle koyuyorum. Böyle çok rahat bir şekilde dökebileceğimiz kıvamda bir hamur elde edeceğiz. Daha hala katı. Çok katı olursa şerbetini sonra iyi çekmeyebilir. İçi çok iyi pişmeyebilir. Şöyle iyi aslında. Şöyle Eğer sonra yaparken biraz katılaşırsa, çünkü irmik durdukça koyulaştıracaktır harcımızı, tekrar ılık su ekleyebilirsiniz. Yani şu kıvamda arkadaşlar. İçimizi hazırladık. Üzerini kapatıp 45 dakika mayalanması için bekliyorum. 45 dakika sonra mayalandı. Şöyle ocağımın altını yaktım. Tavam ısınmaya başladı. Bir kenara da bir örtü serdim. Sonra pişirdiklerimi koyabilmek için. Şimdi bunu dikkatli bir şekilde içine boşaltıyorum. Daha kolay dökebilmek için tavaya. Şöyle içinde biraz kaldı, kalsın, onları sonra tekrar ekleriz. Şöyle dökeyim. Şöyle köpük köpük oldular. Çok azıcık açayım ocağımın altını. Evet, şöyle bayağı üstü kurumaya başladı. Bakın şurada mesela kurumayan azıcık beyaz yer var. Şimdi alıyorum. Ay, kaygan olduğu için tutamıyorum da. Şu çok azıcık daha durabilir. Tekrar döküyorum.
Bunu alalım artık. Bakın bunlar öbürkünlerin üstü beyaz, onunki kuru. Böyle o şekil kurutacağız üstünü kuruyuncaya kadar. Bakın altı da yanmıyor. Hemen şuraya bir tane daha dökeyim. Böyle arada karıştırıyorum. Köpük köpük olmasın diye. Bayağı pişmeye başladı. Şöyle bir yerinden oynatayım. Merhaba arkadaşlar. Ben bir iki tane böyle başladım. Bakın çok güzel oldular. Şöyle. Size de göstereyim. Alıyorum bir tane elime, şöyle çukur yapıyorum. Şöyle bir yemek kaşığına yakın iç harcımdan koyup sonra şöyle iyice bastırarak kenarlarını kapatıyorum. İçini çok fazla koymayın. Sonra hani şu kenarlarından patlama yapabilir. Şöyle tekrar göstereyim size. 20 adet çıktı benim bu hazırladığım iç harcından. Gayet bereketli bir tarif. Şöyle içini çok koymuşum bunun. <laughs> Bir tane daha. Şöyle demin biraz önüme doğru yapmışım. Göremediniz galiba. Şöyle biraz cevizinden de koyalım.
Şöyle yapıyorum. Kenarını şöyle sıkıca kapatıyorum. Hepsini aynı bu şekilde yapıp bitireceğim. Evet arkadaşlar, kızartma işlemine başlayabiliriz. Ben şöyle malzemelerimi hazırladım. Şerbetim dolabımdaydı. Buz gibi soğudu. Şöyle yakın koyayım. Yağım ısındı. Şimdi şöyle bir bakın arkadaşlar. Eğer açılan yerleri varsa tekrar kapatın. Pişerken açılmasın. Yağım da yeni ısınmaya başlamış. Şöyle kızartma işlemlerini başlatalım. Bir taraftan gene ben şöyle kapatıyorum açılmasın diye. Mesela hani bakın içini fazla koymuşum, buradan yırtılmış. O yırtılan kısmı şöyle ay, yanacak. Kapatmaya çalışıyorum. Ellerim hep tırnaklarım aralarını bugün enginar yaptım, kararttı. Kusura bakmayın. <laughs> Şöyle artık tamamen ısındığı için tavama iyi geldiği kadar atıyorum. Bir tane daha iyi gelebilir. Kızarmaya başladı. İyice kızartalım ki içi çiğ kalmasın.
Tavama ilk önce böyle bazen bir tarafı beyaz, biraz daha az pişmiş. Mesela şunun gibi bir tarafı, bu tarafı biraz daha az pişmiş. Bu tarafı biraz daha koyu pişmiş ya. İlk önce az pişen tarafımı koydum tavama. Şöyle gayet güzel kıpkırmızı oldu. Çeviriyorum artık onu. Şunu da çevirelim. Şöyle çok kısa bir zamanda kızarıyorlar. Tamamen kızarıp pişenleri şerbetime atacağım. Böyle 35-40 saniye durması yeterlidir. Hemen şerbetini çekiyor. Şöyle çevirelim. Evet, güzel. Şu oldu arkadaşlar. Hemen yan tarafta şöyle göstereceğim size. Şerbetim var. Şerbetimin içine hemen atıyorum. Şöyle bu da oldu. Onu da atıyorum. Şöyle pişenleri hemen atacağım. Sanırım şu da pişti. Onu da atıyorum. Şu tenceremizi yakın alalım. Şöyle size daha iyi göstereyim. Böyle aynı lokma, tulumba tadı gibi düşünebilirsiniz. Önce yemeyenler, denemeyenler ama bunun içinde yumurta olmadığı için daha iyi. Ben çok yumurta kokusunu sevmiyorum. Tulumbayı çok yiyemediğim için bana daha güzel geliyor. Hepsini yaptım. Bir kenara alıyorum. Böyle 35-40 saniye bekledikten sonra hemen yan taraftaki tabağıma alacağım. Şimdi diğer kadayıflarımı pişirmeye başlayayım.